Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar inşallah. Sezonumuz yaklaştı. Bazı arkadaşlarımız takip ediyor. Sosyal medyada başladılar. Ee, bir kısım arkadaşlarımız da başlamak üzere. Biz de hayırlısıyla bekliyoruz. Daha önceki defa paylaştığım bu tabla helezonun e, yaprakları ile ilgili bugün tekrar çektim. Şimdi o videoyu size paylaşacağım. Bu videoda e, helezonların ortaya çok yakın olduğunu anlatmaya çalışıyorum ve bunun aynı bir dağ gibi düşünürseniz şöyle göstereyim. Boğazın ve batörün, kontranın, sağır elek ve eleklerin kenarları boş gidiyor. Aynı böyle düşünün. Ortası yığıla gidiyor. Bu da ister istemez makinenin yorulmasını, yakıtı fazla olmasını, tane kaybı, batörde ve boğazda zorlamayı arttırıyor. Tane kaybı nasıl yapıyor? Eleğin ortası dolu gidiyor ve kenarları daha boş gidiyor. Sökülü bir elek göremedim yakın bir zamanda. Eleğin orta önüne ne kadar çok tane vurarak orayı parlattığını e, fotoğraf ve videosunu çekecektim ama fırsatım olmadı. Herkesin sorduğu şu, soru şu: niye acaba bu şekilde bir sistem yapmışlar birçok makinede? Niye yapmışlar? Çünkü e, meyilli arazilerde yanlardan tanenin dökülmemesi, elekten tanenin atmaması için. Bazı e, yorumlar, farklı sayfalardaki yorumlarda gördüm. E, insanlar dalga geçiyor arkadaşlar. E, herkesin tabii ki paşa keyfi bilir. Burada faydalı bir şey anlatmaya çalışıyorum ara ara. Çoğunlukla hani keyfi videolar paylaşıyoruz, eğlenelim, vakit geçsin diye ama e, bazen benim gördüğüm faydalı olduğunu düşündüğüm şeyler anlatmaya çalışıyorum. Sizlerin de buna benzer faydalı çalışmalarınız vardır. Ben her şeyi bildiğimi iddia edemem ama doğru olduğunu düşündüğüm bir şeyi gördüm, paylaşıyorum. Ee, isteyen uygular, isteyen dalga geçer. Çok da önemli değil. Hayırlısı olsun. Herkese hayırlı işler dilerim. Buyurun videomu izleyelim. Evet arkadaşlar, iki bin bir T C elli altı. Helezon yapraklarının bitiş yeri seksen beş santim.
Abi tut bakayım şunu.
Bırakıyor sapı yerde.
Dışa tut abi.
Oradan çıkar. Otuzda.
Ya otuz da. Şimdi video çekiyorum. İnternete attım. Bazıları dalga geçiyor. Öyle şey olur mu da bilmem ne de. Abi boğazın girişi yüz otuz santim. Yaprakların, e, helezon yapraklarının bitişi seksen beş santim.
Ne şimdi anlamadım bu şey.
Şimdi abi
Sosyal medya yapıyor.
tut bakayım. seksen beş santimi ortalayalım bakalım ne geliyor. Ortala, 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 ortala. Biraz daha gelsin. Bak şimdi yirmi santim nereden baksan orada kalıyor. yirmi santim de burada kaldı. Bir de o yapraklar devirle ortaya doğru da zaten atıyor biraz daha. Makinenin ortası sapta da tanede yığılı gidiyor. Kenarlar boş gidiyor. Yani o yapraklar uzun. Bütün sarı makinalarda var. Laverdalarda da var. John Deere'lerde de var. Şimdi Claas'larda biraz daha açık. Şimdi onu da çekeyim. Claas'larda doksan yedi santim. Yaprağın bitişi burada. İşte yaklaşık doksan yedi doksan sekiz santim. Claas'ın boğazına bakalım. Claas'ların boğazı yüz yirmi santim. on santim daha dar. Makinede medium doksan yedi.
Evet, yüz yirmi santim boğaz. doksan yediye düşürmüşler. Bir de bunun devirle düştüğü mesafeyi seksen beşe kadar düşürdüğünüzü farz edin. Arkadaşlar ekin ortada yığılı gidiyor. Sap ortada yığılı gidiyor. Tane ortada yığılı gidiyor. Bu da simbatörünüze, motorunuza, yakıtınıza, eleklerdeki tane kaybına sebep oluyor. Yani T C'deki fark bu. T C serisi, John Deere, Laverda. Boğaz'da aynı hizada olması lazım yapraklar. İsteyen inansın, kessin, isteyen inanmasın, devam etsin. Hayırlı işleriniz olsun.